Ben Keremcan.
Ve ben de Burak gençler. Bugün sizlerle 17 bir test yapacağız. Testin adını Kerem sen oku.
Yüzde kaç yaz, yüzde kaç kış insanısın testini yapacağız şimdi arkadaşlar.
Başla sen aga.
Arkadaşlar birinci <clears throat> soruda diyor ki güne 5 üzerinden 1 puan vererek başlayabilirsin diyor.
Ben 5 verdim aga.
Ben 3 verdim. Normal sıradan bir gün. Dondurma dediğin külahta, kutuda, kağıt helvada yenir.
Tamam. Külahta.
Sen ne dedin?
Ben külahta dedim aga.
Ben de külahta diyorum. Üçüncü soruda yaz geldi mi bu soruyu sormadan olmaz hangisi?
Deniz aga.
Havuzla deniz var. Ben deniz diyorum.
Ben deniz dedim.
Ben de. Bir tane ismiyor kepsi seç.
Ben Esmiyor'u seçtim.
Bakalım.
Yok yok, ben kediyi seçtim ya, pardon. Hadi kanka devam et.
Ben adamı seçtim.
Aga.
Bir hayvan olsan nasıl bir doğanın hayvanı olurdu? Su, orman, çöl.
Ben ne olsam ben orman ya, orman.
Ben de orman. Son olarak doğduğun ayı seç. Ben Mayıs, Haziran.
6. Aga ben burada benim doğduğum şey yok da ben Eylül'ü seçtim ya.
Var var, altlarda vardır.
Ha, yok da ne? Aga %72 kış insanı, %20 yaz insanı diyor. Sen ne?
Aynısı bana da oldu. %72 diyor ki, açıklamada diyor ki, verdiğin yanıtlara göre kışa daha çok sempati duyuyorsun. Özellikle çeşit çeşit polarlar, şık bereler, botlar senin olmazsa olmazlarından, kış aylarında kendini daha da rahat hissediyorsun. Beni doğru söylemiş.
Ha.
Devamında en azından yediğin içtiğin şeyin tadını daha iyi oluyorsun.
Ben de
Yaz aylarında sevmen için o günün havan senin olması.
ben de aynısını söyledi aga.
Aynen bu benim. Tam bu ben. Beni açıklamış.
Tamam, ne yapak aga, bir tane daha mı test yapalım?
Yo, burada bitirelim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.